Bir anda şey modunu yükseltiyor insanın, değil mi?
Müthiş bir geçiş var yani, bir cazdan böyle diğer Anadolu ezgilerinin müthiş bir e, müzikalitesi var yani.
Daha, yani. Tabii tabii zaten aslında bilinen harmanlanmış melodiler bunlar.
Nefis. Hmm.
Şu an yani biz gelenekselden geldiğimiz için tamam modern müzikler de yapıyorum ben ama o da var. İşte dediğiniz gibi caz, işte böyle iyi dinleyiciler olduğu zaman da başka
Evet.
Ve asıl korel müzisyen
keyif alıyoruz.
Ben de şimdi ona
Eyvallah
kendisi, evet.
bağlayacaktım.
Estağfurullah.
Gitar da çalıyormuşuz.
O da gitar çalıyor.
Gitar yapıyor, lüthiye yani kendisi.
Harika müzisyen.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Ha.
Tabii.
Aa!
Çok güzel.
Tabii tabii.
Dinleyelim mi? Bir anlatır mısın?
Valla e, hangisini?
Her şey.
<laughs>
Bir müzikten başlayalım. Müzik tutkun nereden?
Ya müzik tutkum zaten hani şey tiyatrodan da önce e, kendimi bildim bileli işte bu gitarı çok istiyordum.
Ha.
Kitapların üzerine böyle lastikler bağlıyordum, paket lastiklerini.
Hmm.
Onları da işte kalemle yükseltiyordum. Onların her o gün ne lastik hangi ton çıkartıyorsa onları kaydediyordum falan. Onlarla müzik yapıyordum daha işte okula falan gitmezken. Sonra işte gördüler bu garibe bir <laughs> gitar alalım bari.
<laughs> Kendi gitarını yapmaya çalışıyor.
<laughs> O gitar alınmasıyla gitar girdi hayatıma. Ee, çoğu yerinde de oldu müzik. Yani birçok enstrüman e, çalabiliyorum ama tabii hani layığınca değil. Layığınca çalabildiğim açıkçası hani şey söyleyebileceğim övünerek gitar var. E, tabii gitar o kadar yıllar boyu bana eşlik edince e, şu gitar da çok güzelmiş, e, bu gitar da başka bir ses ama şunun havası da başka filan derken böyle bir gitar sevdası başladı. E, benim de dedem e, Türkiye'nin ilk lütiyesi. E, ben hep A K M'de lütiye odasında geçirirdim e, şey tatillerimi.
Bir
Dolayısıyla
Dedeniz de
luthiye'nin ne olduğunu söyle de bir sürü
Ya ben de onu söyleyeceğim.
lütiye, lütiye şey, e, enstrüman
insan vardır bilmeyen.
yapım ustası.
yapımcısı. E, aslında bir sanattır. E, hani zanaat değildir o da. E, çünkü iyi bir enstrüman en iyi hocam bilir.
Estağfurullah.
İyi bir enstrümanın e, iyi bir ses verebilmesi için hakikaten bir sanat icra edilmesi lazım. Şimdi böyle bakınca e, şey görünüyor, belki basit görünüyor ama onun tabii milimetrenin e, yüzde biri detayla yapılması ve sanatçı ruhunun katılması gerekir.
Şekil olarak öyle ama çok ince detaylar var.
Sonra iyi bir sanatçı çalarsa ancak o enstrüman değerli bir enstrüman olur.
Tamam.
Ee, biraz konuya hakimdim. Tabii hani ben onu da şey yapmayayım, bir usta gibi söylemeyeyim. Benim yaptığım zanaat belki e, çok şey değil, iyi değil ama işte şöyle bir gitarım olsun, böyle bir gitarım olsun derken yavaş yavaş gitar yapmaya da
Kaç gitarın var?
Çok güzel.
başladım.
Yani ayıptır söylemesi, şu anda yirmi bir galiba, o civar bir şey.
Sadece kendin için mi yapıyorsun? Eşe dosta da yapmaya başladın mı?
Ya çok evet söylüyorlar, istiyorlar iyi arkadaşlarım ya da görüp beğenenler ama e, işte o bir başka eşik ve e, iyi bir sanatçıya verdiğiniz enstrüman iyi olmadıkça o sadece şey e, yani abesle iştigal olur. O yüzden hiç öyle bir şey yapmadım. Çok rica eden arkadaşlarım da oluyor. Güzellikle anlatıyorum onlara. Ben sadece kendim için yapıyorum. E, bağışlayın beni diye.
Ama çok güzel anlatıyor. Ihlamur ağacından bu oluyor, ak ağaçtan şu çıkıyor, bilmem ne falan.
<laughs>
Kanada çamı,
E- evet,
Evet, çok
kapağı.
evet.
çok incelikleri var.
Rut- Rutiyelik bizim, ben İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum.
Öyle mi?
Tabii çal- çalgı bölümünden mezunum ben.
Aa, bilmiyordum.
Yani ortaokulda girdim ben.
Hı hı.
Orta lise, üniversite, yüksek lisans hepsini doktora falan okudum.
Evet, evet, evet.
Ee, Rutiyelik bölümü yani enstrüman yapım bölümü vardı bizde.
Evet.
Yani bölümler var yani konservatuvarlarda böyle bir bölüm var. Çok iyi ustalar ve çok böyle teknik ve işte üstadın anlattığı gibi çok ince iş yani. Şekil olarak bakıyorsunuz evet ama çok ince detaylar var.
Evet.
Eşik, e, milimetrik detaylar, hesaplar yapılıyor yani.
Peki senin en değerli gitarın şu anda e, dedenin sana bırakmış olabileceği bir de gitar olabilir mi?
Ee, dedem şey e, keman, viola, kontrbas yapıyordu.
Merak ettim. Ha, onlara da gitar yapmadı ha.
Hı hı.
O harika.
Onlardan bir şey.
Yıllarca yalvardım. Bir tane keman acaba bana bırakabilir misin? O işte konservatuvarın ilk mezunu. Ee, Dedem Ethem Özen, belki duymuşsunuzdur.
Öyle mi? Aa tabii ki tabii tabii duymaz mıyım?
Tanır mısınız?
Evet tabii ki.
Ee, çok tabii arzu ettim ama hem yurt dışından çok tamir geliyordu, hem işte A K M'nin çok fazla şeyi oluyor.
Hmm.
Hiçbir zaman ömrü vefa etmedi ona. İşte ben de yıllardır arıyorum bir Ethem Özen e, keman. Birkaç tane buldum, gittim inceledim. Pek hayırlı <laughs> durumda değillerdi.
Yanlış hatırlamıyorsam Cafer Açın hocalarla beraberdiler onlar.
Evet, evet.
Do- değil mi?
Hı hı, hı hı.
Doğru, hatırlıyorum.
Peki e, Ethem Özen'in şu- yapıp da şu anda kullandığı ya da kullanmış olan çok ünlü birisi var mı?
E, ismen ismen yok, takip edemedim.
E, Yaptıklarından ismen. Hı hı.
Hani şey, bir de e, arada bir nesil olduğu için işte ben oradayken elli bir yapımı e, kontrbas gelmişti mesela.
Hı, doğru.
Hani çarpılıyordum ama tabii hani o nesil atlayınca işte şu şunda bu bunda ondaki iyi filan, onları ben kaçırmış oldum.
Muhakkak duruyordur üstad onlar.
Ee, inşallah bir gün bir yerde denk geleceğim.
Duruyorlardır yani.
İnşallah. Buradan da belki birisi arayabilir seni.
Vallahi <laughs> buradan bir ilan yapabilirim yani.
<laughs> Duyurulur.
<laughs> Yanlış mı araştırdık?
Evet, evet.
Bir de Vedi Cezayirli dededen değil mi?
O da büyük babam. Ee, o da tiyatro, e, konservatuar tiyatronun ilk mezunlarından.
Evet, inanılmaz bir aile ya.
Evet.
Adana Şehir Tiyatrosu'nun kurucusu.
Kurucusu, evet.
Devlet Tiyatrosu'nun ilk dönem sanatçısı.
İlk dönem sanatçılarından.
Zaten senin soyadın da oradan Vedi
Evet.
O oradan.
Cezayirli.
Hı hı.
Ee, onlar da bildim yani tam tarihleri hatırlayamayacağım ama işte hakikaten Devlet Tiyatrosu'nun ilk kuruluş dönemleri. Sonra e, gençler işte Anadolu'ya gidiyorlar, şehir tiyatrolarını kuruyorlar. Onlardan biri de büyük babam oluyor. Adana Şehir Tiyatrosu'nu kurmak ona da nasip oluyor. Sonra tekrar geliyor e, Ankara'ya görevine. E öyle ailede <laughs> hani bale şey
Senin başka iş yapma ihtimalin yoktu diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
Sanatın içine doğmak
<laughs> bizim ailede
Sanatçı.
böyle bir şey.
çok var, evet evet yani hepsinden çok fazla öğrendiğim şeyler var. Tabii hani en çok da şey e, felsefesi hani e, sanata onların baktığı şekilde bugün hani hiçbirimiz bakamıyoruz işin aslı.
Hmm.
Onlar çok daha özel bir yerde konumluyorlardı sanatı ve hani kendilerini hep o yolda giden işçiler olarak görüyorlardı. Biraz bu devirde kalmadı onlar kadar e, iyi sanatçılar ve o e, felsefeye sahip insanlar maalesef. E, onlarla büyümüş olmak tabii çok büyük bir gurur benim için.
Sanatın dışında hemen oraya da bağlayacağım. Ee, peki milli ba- yüzü, yüzme, basketbol, bir de esas esas e, artistik buz pateni.
Evet, evet.
Çok iyi ya.
Allah Allah.
Bizim çocukluğumuz annemiz annem sürekli onu açardı. Niye açardı bilmiyorum. Böyle bütün gün <laughs> hafta sonu onu izlerdik. Bir şey olduğu zaman şey gibiydi sanki böyle özel izlenmesi gereken bir şey.
Ama mu- muazzam değil miydi? Çok estetik.
Katarina Witt hatırlıyor.
Evet.
Evet
Evet.
Kat,
ya,
<laughs>
kat,
değil mi?
Buz pateni değil mi?
evet, buz pateni.
Milli sporumuz gibi izliyorduk.
Çok iyi.
Ya
İ- Şaka gibi.
Böyle <laughs> çok
gerçekten öyle.
Peki
Ben gerçi buz pateninde milli olmadım.
sever.
Benim evet basketbol ve yüzme.
ha, olmadı, tamam.
Ee, buz patenini çok severek yaptım. Ama e, hiç <laughs> alakası yok değil mi?
Ne kadar birbirine benziyor. Hiç alakası yok. Nasıl oldu? <laughs>
Ya ailem her şeyi denemem için çok baskı yaptı bana. Ee, bazı şeyler devam etti. Ee, mesela e, yüzmeyi e, onlar baskı yaptılar.
Hmm.
İlk dönem yüzmeye gittim. Sonra ayrıldım. Baskete kendim başladım. Baskette ilerledim. Sonra basketten tekrar çıkıp tekrar yüzmeye gittim. Ee, bazı şeyleri dediğim gibi onlar zorladı. Mesela bu e, buz patenini onlar zorladılar. Tenisi onlar zorladılar. Ama buz pateni hakikaten benim de çok sevdiğim bir şey oldu. Yeterince kıvrak değildim. Zannediyorum yeterince estetik değildim.
Hmm.
Bir de tabii o dönemde hani Türkiye'de de eğitim biraz şeydi, e, sallantıdaydı. Belki iyi hocalara da denk gelemedim. Bugünler gibi değil. O zaman bulunmaz bir şeydi. Onda hiç ilerleyemedim ama çok sevdim. Çok böyle içimde uhde kaldı. Muazzam bir spor bence.
Hala ç- çıkıyor musun buzun üstüne?
Çıkıyorum.
Nasıl havalı ya?
Çıkıyorum işte.
Çok havalı gerçekten.
<laughs> O kadar değil.
<laughs>
Salto atıyor.
<laughs> Onlar eskiden de ama en azından bir işte gidiyorum, geliyorum tabii tabii.
Bir yerimi kırmadan gidiyor geliyor. <laughs> O da güzel.
Ama esasında çok güzel bir şeydi sorduğun soru. Yani birçok sporu aslında, yani profesyonel sporcular, milli sporcular farklı farklı işte dayanıklılıkta farklı bir spor yapmak, dengede başka bir spor yapmak, o kendi ana sporuna büyük bir yaratıcılık katar.
Öyle mi? Ha.
Evet ve büyük bir ilerleme, diğer e, oynayanlardan daha başka bir bakış açısıyla e, yaratıcı oynarsın. Yani ne oynuyorsan ya da yarışıyorsan. E, evet evet.
Ne güzel.